Yeter artık yeter, herkes için adalet.
DEVA Partisi Küçükçekmece İlçe Başkanı Avukat Eda Ateş Adıyeke, milletvekili aday adaylarını tanıtmak amacıyla iftar programı organize etti. Halkalı Kitaş Sosyal Tesislerinde düzenlenen iftarda Avukat Eda Ateş Adıyeke açılış konuşmasını yaptı.
Çok kıymetli misafirlerimiz, partimizin bu iftar yemeğine katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Derin bir ekonomik kriz içindeyiz. Esnafımızın kapatacak kepengi dahi kalmadı. Devletimizin itibarı her geçen gün zedeleniyor. Güven parolamızı kaybetmiş durumdayız. Yaşadığımız afetlerde maalesef sahipsiz kaldık. Çiftçimizin yüzü gülmüyor, çalışıp hakkını alabilen işçimiz yok. Sanayicimizin iki yakası bir araya gelmiyor. Evlatlarımız mutsuz. Uyuşturucu cellatlarına yan yana gezmek durumunda kalıyorlar. Savunmasızlar. Bugün seksen beş milyon vatandaşımızın gözyaşı aynı renkte akıyor. Ehliyetli, liyakatli kadrolarla, akılla, bilimle, istişare kültürüne sıkı sıkı bağlanarak, insanların ocu bucu demeden, her şeyi ben bilimcilere prim vermeden vatandaşlarımızın gözyaşlarını silebileceğimizi biliyoruz. Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan ve tecrübeli ekibiyle bolluğu ve özgürlüğü Türkiye'ye yine getirebileceğimize inanıyoruz. Sizlerden ricamız, almış olduğunuz sorumluluğun bilincinde olarak ilçe teşkilatımıza gerekli desteği vermeniz, çalışmalarımıza katılmanız, partimizi daha iyi tanıtmamıza yardımcı olmanız. Anlayışınız, cesaretiniz, sözünüze sadakatiniz ve doğru yerde durduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepimizin yolu açık olsun.
Milletvekili aday adayı Halis Kahriman mücadele mesajı verdi.
Eğer devletin hatasıysa o devlet milletine bunu bedelsiz vermek zorunda kalacak. Altı partinin genel başkanı ve on üçüncü Cumhurbaşkanımızı diyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu ile beraber depremde kim ne zarar görmüşse, evini kaybeden, dükkanını kaybeden, işini kaybeden o gayrimenkullerin tamamı bedelsiz verilecek. Hangi arkadaşımız listeye girerse girsin, hangi arkadaşımız dışarıda kalırsa kalsın, biz bu mücadeleyi vereceğiz.
Milletvekili aday adayı Kamuran Kaya teşekkür konuşması yaptı.
Küçükçekmece'de ikamet ediyorum. Mutluluğu sizinle yirmi sekiz dönem milletvekili aday adaylığını yaşayarak siyasete giriş yaptık. İnşallah ülkemiz için daha hayırlı noktalarda daha güzel günlerimizi inşallah hep beraber yaşamış oluruz. Tekrardan hepinize iyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Türkiye'nin devası geliyor.
Son olarak DEVA Partisi İstanbul üçüncü Bölge Milletvekili aday adayları sahneye çıkarak Başkan Adıyeke ile birlikte hatıra fotoğrafı çektirdi.
Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan'ın yolunda Türkiye'ye deva olmaya geliyoruz.